Sigara içiyorsunuz. Nasıl? Ee, biz o zaman sizin bilgilerinizi alalım. Sizi e, Sağlıklı Hayat Partisi sigara bırakmak. E, şuraya bir imzanızı rica edebilir miyim? Daha sonra aranmanız için onayınız gerekiyor.
Selamünaleyküm.
Selam. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba hocam. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Merhabalar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Memnunuz.
Süreciniz olumlu mu? Hala devam ediyorsunuz içmemeye.
Çok güzel. Çok güzel. Evet. Bunda birileri bana biraz destek olsa, şunu verse de ben de bıraksam ki daha hafif oldu. Karşılaştık.
Zaten bu şeyin de amacı.
Geldik, başardık. Çok teşekkür ederim tekrar.
Biz teşekkür ederiz. Tekrardan tebrikler.
Tekrar teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkürler size. Merhaba, hoş geldiniz Burhan Bey.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tamam, buyurun. Buyurun. Nasıl gidiyor, nasılsınız? Nasılsınız? Hoş geldiniz tekrardan.
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, süreç nasıl gidiyor? Ee, bırakabildiniz mi?
Yani süreç e, hakikaten çok güzel, çok olumlu yürüyor.
Çok güzel.
Ee, bir problemimiz yok.
Evet, kırk beş gün önce sanırım e, gelmiştiniz, bıraktınız o süreçte.
Evet. Evet, evet. otuz yıldır sigara kullanıyordum. Akşam üzeri sigara içerken şeylerle karşılaştım. Sigara bırakma timleriyle karşılaştım. Halk Sağlığı Müdürlüğü bünyesinde çalışan e, sigara bıraktırma timleri stand açmışlardı Atatürk Parkı'nın e, ön cephesinde. E, spontane gelişti. Onlarla karşılaştık. Beni görünce, elimde sigarayı görünce arkadaşlar bana doğru gelmeye başladılar. Beyefendi, siz sigara kullanıyorsunuz. Evet dedim. Bırakmak ister misiniz diye bana bir soru sordular. Elbette ki bırakmayı düşünüyorum dedim. Onlarla öyle bir diyalog kurduk. Sonra e, iletişimimiz devam etti. Beni merkeze davet ettiler. Hocalarımla tanıştık, onlarla görüştük. Bana destek olmak istediklerini söylediler. Ben zaten karar verdim, sigarayı bırakacağım. Ama siz de bana destek olursanız bu işi belki daha kolay gerçekleştiririz diye. Beş gündür sigarayı kullanmıyorum. Kullanmadığım için de çok mutluyum. Hatta e, sigara bırakma bana pozitif bir enerji de veriyor diyebilirim. Bıraktıktan sonra biraz daha pozitif olmaya başladık. Daha az stres yaşıyoruz. Daha az geriliyoruz. Bana öyle geliyor. Ev ortamında eşimle bu konuda pek anlaşamazdık. Sigara içme diyordu. Ben ne yapayım işte içiyorum, bırakamıyorum falan diyordum. Bir de küçük kızım, özellikle onlar. Ama onlar için de bir sürpriz oldu sigarayı bırakmam. Çünkü ben daha önceden onlara bırakacağım konusunda hiçbir şey söylememiştim. Bir anda sigarayı bırakınca onlara da güzel tatlı bir sürpriz oldu. Çok sevindiler. Böyle şu an sigara içmiyoruz. Hakikaten iyi ki bırakmışız ve keşke çok daha önceden bırakmış olsaydık. Aşağı yukarı son zamanlarda iki pakete yakın sigara içiyordum günde. Bu hem maddi hem manevi gerçekten yıpratıyordu. Her şeyden önce nikotin sağlığa zararlıdır. Bunu biliyoruz ama bile bile içtiğimiz halde e, vazgeçemiyorduk ama karar verdik, vazgeçtik. Sigara işte gençlik yıllarında, yirmili yaşlarda sigaraya başladık. Ve o zamandan beri içiyorduk. İlk başlarda tabii az içiyorduk. Zaman içerisinde biraz daha böyle yoğun içmeye başladık. Son dönemlerde daha fazla içiyorduk. Ve özellikle sigara içtiğim zamanlarda e, uyku problemleri yaşıyordum. Gece rahat uyuyamıyordum. E, yeme içme e, alışkanlıklarımda sıkıntılar yaşıyordum. İştahsızlık vardı. Sabah e, düzenli kahvaltı yapamıyorduk. Şimdi daha da düzene girmeye başladık. Onlar bana moral motivasyon kaynağı oldular. Hatta bana ilaçla destek teklifinde bulundular ama ben ilaçsız bırakmak istediğimi söyledim. Hiç ilaç kullanmadım. Onların e, tavsiyelerine rağmen ilaçsız sigarayı bırakmayı başardık. E, tabii burada psikolojik desteklerin çok faydasını gördüm. Evet. Özellikle gençlere tavsiyem, ben otuz yıl sigara içtim, hiçbir faydasını görmedim. Aksine zararı gördüm maddi manevi. Gençler e, bedenlerine e, zarar vermesinler, kendilerini zehirlemesinler. Sadece gençler değil, hiçbir vatandaş, hiçbir insan aslında sigara içmemeli. Çünkü e, sağlıktan daha kıymetli bir şey yok. Evet, ben bir sağlık problemim yok çok şükür, yaşamadım ama sigaranın olumsuz etkilerini hayatımda her zaman hissediyordum. Bu kampanya elbette ki gençler için ve sigara tiryakiler için ciddi bir fırsattır. Tabii tabii sigarayı bıraktık.
Evet, kırk beş gün oldu sanırım.
kırk beş gün oldu sigarayı bırakalı.
Yakın zamanda Sağlık Bakanlığı'nın bize bizden istediği bir proje kapsamında Eylül ve Ekim aylarında sigara bıraktırma timlerini Muş merkez ve ilçelerinde sahaya sürdük.
E, bu sigara timleri özellikle sigarayı bırakmak isteyen vatandaşlarımızın bilgilerini alıp daha sonra sigara bıraktırma polikliniklerine yönlendirilmesi şeklinde bir süreç işlendi. E, Burhan Bey de e, bu süreçte sigara bırakmak isteyen e, vatandaşlarımızdan biriydi ve bilgileri alındı kendisinin. Ardından sigara bıraktırma polikliniğine yönlendirildi ve tarafımıza müracaat etmiştik bulundu. Ardından biz e, kendisini sorguladık, hastalıklarını sorguladık, e, kan sonuçlarını aldık e, ve kendisine özellikle e, onunla da konuşarak bir tedavi süreci çizdik, bir yol haritası çizdik. E, elimizde e, ilaç tedavisi de mevcut ve psikososyal destek tedavisi de mevcut. E, kendisi ilaç tedavisi istemediği için psikososyal destek tedavisi vererek kendisine sigarayı bıraktırma yolunu izledik. E, sigarayı bıraktırmaya çalıştık. E, ve bu konuda kendisinde iradesinin yüksek olması sebebiyle çok e, faydalı bir sonuç aldık e, ve sigarayı bıraktırabildik. E, diğer bütün vatandaşlarımızı da yine sigara bıraktırma polikliniklerine bekliyoruz. E, gerek psikososyal destek tedavisi, gerek e, farmakolojik tedavi olmak üzere çeşitli seçeneklerimiz mevcut. E, ve bu e, tedavi yöntemleriyle sigarayı bırakma konusunda çok ciddi yol alabiliyoruz. E, sakın umutsuz olmayın. Yaşınız e, veya e, cinsiyetiniz önemsiz. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Size bu konuda yardımcı olmak için elimizden geleni yap- yapmaya hazırız. Görüşmek üzere.
Tekrar görüşmek üzere.
Tekrardan bekliyorum. Zaten kontrol haftanızı biliyorsunuz. İki hafta sonra sizi bekliyorum tekrardan.
Evet. Tamam. Teşekkür.
Bugün bekliyorum.